Efendim yani sıradaki yarışmacımız adeta bir matruşka ya da bir bukalemun kısacık saçlarıyla raconlardan raconlara koşarken bir peruk bir abiye ile dişi bünyeye dönüşebiliyor. Dans benden uzak olsun hiç oralı olamam deyip 80'leri tercih etmiş Aslı Zen podyumda. Herhalde yavrum. <gülüyor> Buradan... <laughs> Allah acı bu billah acı. Canım. Ee, ne yapmıyoruz? Sağ gösterip sol vurmuyoruz. Güzel mi Yok. Böyle kaldık. Başka çarem yoktu. Başka, evet. Yani o kadar güzel hazırlanmışlar ki ve ben o kadar güzel hazırlanamadım ki. Hani yapacağı ayıracaktım <laughs> ya da böyle konular? öyle ağzımı ayırıp bakacaktım yani. Hı. Beklemediğimiz ben bir anda ayırınca. Ben 80'lerdeki deliyim. Evet. Ee, böyle ayna karşısına geçip dans eden. Ee, ondan sonra e, fal falan da bakıyorum böyle. Bir Asıl zihnim yani bir şey Hı. değişmemiş. 80'lerdeki sıyırık hallerim. peki. Gerçekten öyle miydi? 80'lerde böyle bu yaşta değildim. 3 yaşında Hayır hayır. Hay, ha 80'lerde. Sonuna gel. Öyleymişim. Bir delilik çocukluktan mı var yani? Var olma mı canım? Şöyle oturuyormuşum televizyon izlerken mesela. <laughs> Gel bakalım 80'lerde <laughs> bu halde neredesin peki? Biz seni nerede Oğlum, hayal edeyim, ettik? Evdeyim, ayna karşısım, ayna karşısım. Böyle evet, de delilik, dansçı olma hayalleri. Arkadaşlar şunu, o nasıl yani ne denirdi onu da bilemedim. Çıfagat. Ya yani, yani, evet hani o teknik nasıl? terimini kullanalım. O nasıl çıfagat? çıfagat. Vallahi. Hem de esnemeden. İzleyeceğim ve göreceğim hiçbir fikrim yok. Yani tamam ben Yusuf Yusuf korkarak yaptım. Hani bir şey yapayım diye. Isınmadan nasıl yapabiliyorsunuz? O kadar işte ısındım biraz şuralarda. En zorunu, en zorunu yapıyorsun bir de. Yani Valla 38 zor şey. yaşında bu kadar oluyor. Helal yani. olsun. Maşallah. Allah. Helal olsun. Sağ ol. 80'ler kostüme gelince? Yani kostüm... E Keşke vatkalı bir şey olsaydı baby ama tişört giymişsin artık ona yapacak yani, bir şey yok. Kendim yaptım hiçbir şey bir yerden değil yani eteği kestim gece biliyorsunuz ben bir kaza geçirdim trafik kazası yollardaydım falan. Hani onu söylemeyeceğim tamam hepimizin bir vakti vardı ama gerçekten eve zor düştüm bir etek buldum kestim çorap o bu şu. Ayakkabıları bir arkadaşımızın dükkanından kiralık almıştım o evdeydi üstüne bunları. Son hareket parayı alır arkadaş. <laughs> alır. Kendim yaptım yani. Hatice. Bana başta çok boş geldi dans hmm. ama o Bacak son hareketi açınca. yapmayacaktın. Ya ya diyorsun ya evde birilerine... Seni bu... kıskandım. Beni kıskandın. Evet. Diyorsun ya evde aynanın karşısında dans ediyorum. Evde benim gibi bir rakip mi vardı acaba? Hayır. Ya, ona istinaden mi yaptım? Deliyim, bu Deliyim deliyim. Anlıyor musun hani deli Hı? ne demek? <laughs> hani deli, Hani normalin dışında davranan. Kısa lafın özü güzel. Teşekkür Beğendim. ediyorum. O son Mez. hareketin için an. <laughs> <laughs> mazeretini biliyorum bir çocuğu var çalışması gerekiyor bir taraftan o yüzden vakti yoktu ama kıyafetini beğenmedim ee, son hareketine çok şaşırdım hiç beklemediğim bir şeydi senden önümüzdeki haftalarda dans olursa ve ben burada olursam senden gerçekten bir performans görmek istiyorum i̇nşallah. çünkü uçacak gibi görünüyorsun inşallah <laughs> evet ben de dansla işim olmaz diyor lafımı yutarak seni şöyle karşısına Ölüm <laughs> mi Öyle demişti. <Öyle> <laughs> Geçebilirsin bol şans <laughs> Aslıcığım. <Peki>, teşekkür <laughs>